500 liram var. Kızım o kadar çalıştınız yani, bu sizin hakkınız. Hakkınızı da mı almayacaksınız ya? Ha? Hadi. Oh. Tamamdır. Şimdi iki kola ayrılıyoruz. Birinci kolda Atakan'la ben gidiyoruz, dükkana alışveriş yapıyoruz, ayrıyetten ev bakıyoruz. Siz de alışveriş yapmıyorsunuz, sadece gidip ev bakıyorsunuz. Tamam mı?
Tamam.
Hı, hadi.
Buluruz değil mi ya?
Buluruz güzelim, bulmaz mıyız? Yani sen hiç benim bulduracağım deyip de bulduramadığım bir ev buldun mu? Bulmadın. Ya olacak, bulacağız. Hadi. Hadi Atakan.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Doktor ne dedi Şükrancığım?
Önemli bir şey yokmuş Salih. Ah, bu yaşlarda normalmiş. Öyle değil mi Şükran Hanım?
Hı hı. Aynen öyle Sevgi Hanımcığım.
Ay bu ter basmaları falan ne zaman bitecek acaba? Vallahi ben biraz üşüdüm de kızım şu camı kapatıver hadi.
9 ay 10 gün sonra hiçbir şeyiniz kalmaz dedi doktor.
Aa, iyi o zaman.
Lohusalıktan hemen sonra hiçbir şeyim kalmazmış.
Lohusalık mı? Anlayamadım.
Anlatayım. Meğer ben menopoza girmemişim. Hamileymişim.
Ne?
Olamaz. Olamaz, olamaz. Ya bu yaşta mümkün değil.
Hı? Bu yaşta. Müjdemi isterim Salih'cim. Baba oluyorsun.
Ada? Ne var anne? Hayır gelmeyeceğim. Anne sen beni anlamadın galiba. Bir daha eve dönmeyeceğim dedim. Boşu boşuna yorma kendini. Arama beni bir daha, kapatıyorum ben.
Cansu hadi.
Geliyorum.
Efendim?
Alo Mineciğim merhaba, ben Leman.
Aa Leman teyze?
Kusura bakma rahatsız ediyorum.
Yok rica ederim buyurun.
Deniz'i gördün mü diye soracaktım. Yani çekip gitti. Arıyorum, telefonu da kapalı. Belki sen biliyorsundur dedim nerede olduğunu.
Hiç haberim yok. Niye, kötü bir şey mi oldu ki?
Hiç sorma Mineciğim. Sabah eve bir geldim. Aslı'yı bizim evde yakaladım.
Aslı mı?
Evet. Hanımefendi yatmış bizim evde keyfine bakıyor. Neyse. Deniz'i görürsen bana haber verir misin lütfen?
Tabii veririm, siz merak etmeyin.
Ben hazırım. Nereye gidiyoruz?
Sinemaya gidiyoruz.
Hangi filme?
Bilmiyorum buzluk, çıkalım göreceğiz. Gel bakalım.
Of. Yok, bu iş böyle olmayacak. Yani zaten biz bu paraya ev falan bulamayız.
Ya Su, daha yeni başladık dur. Hem öyle bir günde ev bulunmaz ki. Bak şu arka sokakta ben bir tane daha ilan görmüştüm giriş katında. Bir de ona bakalım ha, hadi.
Yok, vallahi seni bilmiyorum ama benden bu kadar. Çok yoruldum.
Ya ben de çok yoruldum ama...
Aması maması yok. Oturuyorum şuraya. Of. Of. Ayaklarım çok ağırmış.
Ay benimkiler de ya. Feci. Acaba yarın devam etsek?
Paydos mu diyorsun?
Şu arka sokaktaki eve bakalım. Öyle paydosa. Hadi.
Of Aslı ya.
Hadi.
Of.
Öğretmen seninle yaptığımız ödeve 5 verdi.
Gerçekten mi? Beğenmiş yani. İyi, ben beceremedik sanmıştım ama. Hı. Şu filme gidelim mi? Hem zaten Richard Gere oynuyormuş. Kesin güzel bir şeydir yani.
O kim ki?
Çok ünlü bir oyuncu.
Şuna gitsek.
Ne bu? Aşk tutulması. Ha. Çocuk yakışıklı, ondan gitmek istiyorsun galiba ha?
Ya abla.
Ya ne var ya? İyi tamam. Hadi buna gidelim.
Hani ilaç işi yapıyordun sen? Ha. Bu da bir çeşit totem mi yoksa ha?
Totem değil. Dedim ya ben artık akşamları burada çalışıyorum diye. Ha tabii sizin için bir mahsuru yoksa.
Yemeğimizi yedik, tatlımızı götürdük. Altımız kuru, sırtımız pek. Şu önemli şeyi de söyleyin artık da öğrenelim yani onu da.
Evet anneciğim ya. Sabahtan beri bir şey söyleyeceğiz, bir şey söyleyeceğiz. Vallahi ilk defa bu arkadaşla aynı fikirdeyim yani ha.
Evet, söyleyin de kurtulun yani.
Çocuklar, biz bugün bir şey öğrendik annenizden.
Abimin aslında hastanede karıştığını ve başka bir ailenin çocuğu olduğunu mu öğrendiniz baba yoksa? Ha lütfen.
Bak oğlum sağ elimin altındasın şimdi.
Metin.
Ne ya?
Çocuklar ne oluyorsunuz?
İstersen sana başka bir kardeş yapalım oğlum. Madem abinle anlaşamıyorsun.
Vallahi süper olur babacığım ya. Yani şöyle gürbüz olmayan, ufak tefek, narin, böyle her şeyi ben biliyorum diye atlamayan, küçüklerini seven, büyüklerini sayan.
İyi, yaptık zaten. Al da hayrını gör.
Ne yaptınız baba anlamadım.
Anneniz hamile.
Tebrik ederim Şükran Hanım. Allah analı babalı büyüsün. <laughs>
Anne babam şaka yapıyor değil mi?
Sazan, Sazan nasıl atladı?
Aslı hadi gel, öldüm yorgunluktan.
Ben banyoyu hallediyorum.
Al bunu da. Ha. Güzel.
Ya Su, hazır yalnız kalmışken ben sana bir şey söyleyecektim de.
Her şeyimiz senin Atakan. Yani seni dinliyorum.
Ben baktım.
Evet.
Su, ben çok yakında...
Hı hı.
Kolay gelsin.
Ay bravo Mine. Daha iyi bir zamanlama olamazdı yani.
Niye, ne yaptım ben şimdi ya?
Yok bir şey değil. Ya yardım etsene bize, yatacak yer ayarlıyoruz.
Aa, niye? Siz eve çıkmamış mıydınız?
Çıktık da.
Ne oldu? Zor geldi değil mi?
Yok, zor gelmedi. Dolandırıcı geldi. Yani yanında kaldığımız kız dolandırıcı çıktı.
Hadi ya. Ne yapacaksın şimdi? Burada mı kalıyorsunuz yani?
Yok canım. Sadece bir ev bulana kadar değil mi Su?
Mine, burada kaldığımızı kimse bilmiyor, tamam mı? Kimseye söyleme. Herkes bizi o kızla kalıyor sanıyor.
Tamam canım. Ha, bu arada Leman teyze aradı da beni. Deniz'e ulaşamıyormuş. Kayıp mıymış, neymiş? Sen gördün mü hiç?
Yo.
Sen biliyor musun Aslı?
Ben nereden bileyim?
Tabii canım. Sen nereden bileceksin ki? Ben de öyle düşünmüştüm zaten.
Efe, iyi misin oğlum? İç şunu hadi iç.
Yok ben içmeyeceğim anne. Hatta ben eve gideyim şimdi bu. Bunları bir güzel bir sindireyim. İyi akşamlar. Üç çocuk mu ya? Ne diyorsunuz ya? Üç tanesi bana mı kalacak?
Metin, sen bir şey söylemeyecek misin?
Hı. Ya şimdi miras üçe mi bölünecek yani?
Yuh be Metin, bunu mu buldun söyleyecek?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ben bir oda istiyorum da var mı?
Kaç gece kalacaksın?
Ne kadar?
47 TL.
Hadi ya, bana 20 demişlerdi ama.
20'ye de var.
Tamam.
Burada üç arkadaş daha kalır. Ama korkma, onlardan sana zarar gelmez. Efendi çocuklardır. Sen şurada yatarsın. Bir ihtiyacın olursa ben aşağıdayım.
Ben bir şey soracağım. Buralarda bir lokanta falan var mı böyle ucuz yollu bir yer?
Şu aşağıda bir esnaf lokantası var. Oradan ucuzunu bulamazsın.
Sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.